Merhaba. Hoş geldiniz. Yağmacı 2 bekleyeceğimiz için bir tık resmi olalım dedik. Heh, tamam. 4350'ymiş bu arada. Bu şeyler 1775, set 7100. Öğrenmiş oldunuz değil mi? Dur. Hayırlı olsun. Takalım şimdi her şeyi.
Çok geç.
Ranked şeyden kapalı. Oğlum satayım bıçağa bak. Bir dakika, yağmacı kontrol, yağmacı kontrol, yağmacı kontrol. 1, 2, 3, Ah lan.
<laughs> Ben bu oyuna para verir miyim sence?
Ah lan.
Çantamdan çıkanlar.
Sıkıntı var. Sıkıntı Nasıl biliyor musunuz?
Heh.
Böyle sanki Oyunumun, hayır, akıcılığı yok gibi oyunumun.
mermiler gitmiyor.
Böyle sanki.
Yağmacı bıçaktan
Bu bende de var bu arada.
Full screen Windows'ta kalmış olabilir misin?
Bende de var bu arada.
Hayır hayır.
Merhaba, hoş geldiniz. Videoda Yağmacı 2 geldikten sonra yayında attığımız custom'lar var. Gece yayına gelmemiş olanlar için özet sayılabilir. Bu arada güncelleme geldikten sonra ya da Yağmacı 2 setinin bıçağıyla alakalı da olabilir. Tam çözemedik orayı. Sanki böyle hafif kasmalar oluyor oyunda. O bizde psikolojik olarak mı yoksa sizde de mi var? Onu sormak istiyorum. Olanlar yazarsa sevinirim aşağıya. Bir de şöyle bir 2500 like olursa sevinirim. Şimdi videoya devam ediyoruz. Görüşürüz. Yoru içimde şu an benim.
Yoru bende. Yoru burada bir yerde.
Evet.
İki gördü.
Vent'e dikkat, vent'e dikkat.
Bakıyorum.
Cypher vent'teydi.
Bir düşman kaldı.
Ay Çiğdem. Son vent en son.
Masum bir şey diyeceğim. Ben bu arada nedense
helal sana.
Spike ortada düştü.
İnatla pikleme devam ettiler ya. Ben yakın birinin olacağını düşündüğüm için öyle koştum.
Omen orada, bir de orada.
Ben flash Gidiyor musun Cim?
Gitmiyorum.
Kendine güvensene kanka.
Bak bak bak, flash'a bak şimdi.
Gelemez.
Çıkamıyorum hiçbir yere.
Allah'ım ne oluyor ya?
Hadi körüm flash oldu.
Nerede oğlum?
Siyaset olan değil. Sağ sol.
Ben sağ cross'uyum. Sola da cross'uyum.
Sol kaldı son.
Bu nedir ya?
Helal.
Ya yine salyalı bana.
Güzel, böyleyiz, böyleyiz.
Ağzıma geldi.
Abo benim de ya.
Ben çıkabilir.
Aa.
Sivas kuşlar.
Şu an arkada smoke yok.
One way atıp One way yakın oynaman.
Cypher öldü. Ben gidiyorum. Flash'ım var.
Spike alacak, kuracak. Helal oğlum sana. Helal. Ikın iyisin. Ben hiç şüphelenmemiştim zaten alabileceğinden.
Tabii tabii.
Hiç.
Değişik şeyler oluyor.
Ben basıyorum, beni öldürtmeyin.
Hep.
Aa, bomba ben değil.
Ben vurdum.
Sizlere güveniyorum.
Flash atıyorum oraya.
Helal.
Helal çipi.
Ya.
Spike planted. Last player standing.
Flash'ım var yukarı.
Ne oluyor?
Ekosun, çipe ekosun. Ekolarsın.
Uçan sprey.
Sen ne yapabilirsin?
Bir düşman kaldı.
CT.
Ya böyle bir şey mi var ya?
Ha, kamerası yok artık.
Heal geldi, heal geldi.
Heal'layacağım hemen, söz veriyorum.
Ayakta kalan son
120, 120. O kadar diyorum zaten. O kadar.
Diğer sola da attım.
Oy, iki tane heaven, iki tane heaven. Lan bendeymiş bomba, mal gibi gittim öldüm. İki heaven var.
Flash'ım var, flash'ım var.
Var.
Atıyorum.
Cypher'ın ultisi var.
Atabilir misin?
Bir flash da ben attım.
Bir düşman kaldı.
Bekle geldim.
Sol kutuda.
Helal.
Olması.
Benim sana hediye.
Beni bilmiyorlar şu an.
C bekleyin, C bekleyin.
Tutamadım.
C pikle.
Helal.
Helal. Onun da burada.
Bekle, aşağı doğru flash atıyorum. Bir tane de CT'ye doğru atacağım.
Bir flash'ım var, ultim var bir de.
Bir düşman kaldı.
Evet ay.
Last player standing.
Çok güzel vurdu.
Oldum ona.
Bence save diyor ya. Yani buraya oynayacağını sanmıyorum.
Civciv, kendinden korkma kanka.
Kendinden korkmayayım mı? Ne yapıyor? Bak bak, klon taklidi yapıyor ya bana. Klon... Aldı rampayı.
Bu bir.
Tamam. Oğlum nereden yiyorum ben?
Bir tane daha vers var.
İki tane. Bir yakın.
Ya Allah'ım yarabbim.
Spike A'da düştü.
Sol 2.
Allah artık bizimkini alması lazım.
Bir düşman kaldı.
Bu bir diğeri de yukarıda. Rampada.
Last player standing.
3 mermim de adamın dışına gitti lan.
O duvar açık mı sizce? Açık değil mi?
Üzerine çıkıyordur bence kutudan.
Buradan üstüne çıkılıyor.
Adım. Ne yapıyorsun?
Helal.
Yüksel ne yapıyorsun ya?
Helal.
Ultiyi açtın, klonu gönderdin, shotgun'ı çektin.
Ananı avradını. Yapar mıyım lan hepsini?
Teşekkür ederim.
Pillar şeyinde. Heaven'da bir son.
Low HP low.
İyisin.
İyisin.
Heaven 1.
Arkalayacağım ben.
Heaven 2. Oha.
Halen arkalayacağım. Yaşarsın.
Aa 120.
60 vurdum.
Aa.
Nice lan.
Ya bu arada ben flash atabilirim site'a istiyorsanız.
Mid'den dön tarafına. Backside oynuyor mu?
Smoke'larımı attım.
Adam backside'da.
Civciv adam sana sıktı, beni vurdu.
Beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka.
Spike B'de düştü.
Ay. Hadi çipi.
1v5.
Allah sağ sol yapa yapa vurdu ya.
Nice.
Savunucular kazandı.
Oldu bence. Anti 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 güzel. Nasıl piklemiyorsun?
Ya.
Nereye kaçıyor? <laughs> Koşuyor ya dümdüz.
Arkayı dönüp gidiyor.
Tamam lan tamam lan.
Dikkatleri çekilir. Ha.
Helal.
İğrenç bir
Bir CT bir backside.
Helal.
Helal, iyisiniz.
Nadilenler durda.
Ne vurmuşum? 29.
O yedim.
Abi ne olur göreyim artık, bir şey göreyim.
Açacağım isterseniz.
Heaven.
Heaven pick yok.
Rahatladım be.
Spike sende.
Arkamız hızlı gelecek sanırım.
Baba yanında.
Bir düşman kaldı.
Bilmiyorum.
Jet de oradaydı.
Bak Jet'i ben elimle koymuş gibi öldüreyim mi?
O da orada, o da orada.
Helal.
Helal.
Content, content, content.
Yaşım var.
Bir tane öldü.
Bir tane sağ.
Biri işaretlendi.
Öldü.
Helal.
Bir tane daha öldü.
Bir main bir under heaven.
Ne oldu lan? Bir sana bir bana mı attı?
Oo.
Spike ortada düştü.
Bak Lupi şu an bana bakıyor %100.
Ölmüyor. Bir canı var onun. Bir HP.
Minimap'e baksana.
Helal.
İşte bu kadar ya.
Kim izletelim? Kili kim alır? Bence bu adam alır.
Bu adam kim?
Bitiyor.
Helal.
Ya beni VCT'ye şey olarak spectate olarak vermeleri lazım.
Civ 2'yiz. Tara tara duvar.
Daha da var. İkisi de orada, ikisi de. Sova 10 can.
Drone'um var. Kanser drone'um var. Aldım o kadar bitti.
Senin ultisi hayatta bile çıkamaz.
Hepsi A, hepsi A.
İşaretlendi.
Daha ne yapayım?
Görüşe bak. Ben körüm. Short gelir. Çok yedim.
Helal.
Short yakın vardı.
Ve Chamber mid'deydi. Hiç görmüyorum şu an.
Neyse böyle mallık yapalım.
Uyu şimdi.
Helal olun.
Kaç kaç, ben seni koruyorum.
Şey dönmüş olabilir.
Çok uzak kaçtı.
Var hala arkada. Nedense yakın bir yerde pizza falan olabilir bu arada ya.
Beni yakaladı.
Yerleştirildi.
Yakın öldü.
Neredesin? İkisi işaretlendi.
Aynen.
3 ve 300 ultileriniz var son round. Son round, son round.
Atıyorum ulti.
Çöküyor.
Site ortası bir.
Hepsi yedi.
Var var, yeşilde var, yeşilde
Kurdum yok.
Yeşil arkasına saklanıyor. İkisi de backside.
Bir düşman kaldı.
Solda kaldı.
Helal.
Helal oğlum ya.
Helal.
Dur dur.
Civciv inanır mısın?
Uf.
Çok yardıma ihtiyacım var.
Canlı yayında izledim böyle drone'dan. Başka görmedim dibe kadar. Dibe dikkat.
Tamam 5 ve 300 şu an.
Ben
Sadece <laughs>
çipi ve tek başına vuracaksın herkese.
Oğlum
vur çipi vur.
Hiçbir şey yememiş.
Bir flash'ım daha var.
Ben de atıyorum.
Körüm. Sağda sağda sağda. Civ sağında.
Sağda oğlum.
O, oğlum.
Chamber yarı can.
Bir düşman kaldı.
Sakin.
Orb alalım birine. Ya gerek yok.
Bomba bizde mi?
Şurada mı?
Ah şimdi oyna. Yüksel oyna.
Oyna yüksel hadi. Hadi clutch at.
Oyna yüksel.
Hadi video koy. Clutch at hadi. Clutch at video koy. Böyle bir hareket beklemezler bence. Hiç yapmadık bunu.
Görüyor.
Dönerler mi? Orp aldı biri.
Orb alıyor bir tanesi B'den.
Son 30 saniye.
Jett'le 4 atıyor bu dost.
Rüyaların sustu.
Canım olsaydı bari ya. Her şey kesin.
Sonuncu eksi 100.
Bilmiyorlar seni.
Kanka no.
Ben Ghost'ları banlıyorum. Ghost'tan report.
Ben raporladım Ghost'tan bu arada ya.
Aa.
Kendinize iyi bakın.